Aslan, madem sen işe gitmedin, kızlarla beraber bir yerlere gidelim mi?
Hangi yerlere?
Ay ne bileyim işte yani çay bahçesi falan.
Yavrum ne gereği var şimdi? Ne gereği var? Bak çayımız var. Ne güzel bahçemiz de var. Evimiz çok güzel. Niye üşütelim gidip de?
Ne olur Aslancığım ya. Ne zamandır kızlarla bir yere gitmiyoruz lütfen.
Hayatım gideriz. Ailemiz bir yere kaçmıyor ki. Bak gazete okuyorum. Gözünü seveyim. Kafamı açma ya.
Ah! Madem ki hepimiz evdeyiz, birlikte oturup dizi film seyredelim ha? Ne dersiniz?
Seyredelim anasını satayım derim efendim. <laughs>
Günaydın. Afiyet olsun ve hoşça kalın.
Kaç kaç! Nereye gidiyorsun?
Kitap almam lazım babacığım, sınavım var.
Kızım gene mi sınav? Geçen hafta da sınavım vardı. Dün de vardı, o gün de vardı, her gün vardı. Ben anlamadım yani.
Gitmem lazım. Hoşça kalın. Öptüm. Bay bay.
Lan buraya gel, nereye gidiyorsun? Bak görüyor musun ya? Görüyor musun?
Mahkum kaçtı.
Kaçtı. Kusura bakma, ben onu bir takip edeyim de nereye kaçıyormuş. Hatta yakın takip, yakın. Bak göreceksin.
Dur Aslan. Hayatım ben de geliyorum.
Niye ya?
Niye ya?
Niye olmasın ya? Başka türlü çıkamıyoruz bari böyle çıkalım değil mi?
Doğru söylüyorsun. Hadi acele et o zaman. Acele hadi çok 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 hemen hemen.
Hemen hemen.
Kuzuyu kaçırmayalım oğlum.
Aslan bekle beni hayatım.
Mehveş.
Anneciğim kusura bakma.
Mehveş.
Öptüm.
Mehveş.
Aslan.
Mehveş. Ay ben. Peşindeler. Annen de yanında. Hemen taksiye bin. İzini kaybettir. Artık elimdesin Obama. Bundan sonra seni stratejik ortağım yapacağım.
Ne gibi mesela?
Şöyle başlayalım. Kalk bana bir çay koy.
İyi de çayım var zaten.
Bana bak, soruşturmak yok. Ben söylerim, sen yaparsın. Hadi.
Tamam da sadece niye bana işkence yapıyorsun kardeşim? Bunun karnesi de sahte.
Sen dediğimi yap. Onun işkencesi başka olacak.
Oho, çattık.
Daha dur bakalım, yeni başladık.
Anneanneciğim aramızda kalsın. Onun işkencesi başka derken şaka yapıyordun değil mi?
Şaka yapıyorum. <laughs> Sanma. Bu kalpazanlık cezasız kalamaz.
Kızlar. 10 puanlık uzman sorusu. Tahmin edin nereye gidiyorum?
Tımarhane.
Yok artık.
Yanlış bildin kuzen. Sence bende tımarhanelik bir tip var mı? Hı?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Neyse sizinle uğraşamayacağım şimdi. Ya benim bir takım aklıma takılan şeyler var, tamam mı? Birincisi şu, bir eyleme gideceğim de. Sizce bunu mu giymeliyim? Bunu mu?
Bunu mu? Yoksa bunu mu? Hangisi?
Bence sen yukarı çık. Beyaz, kolları arkadan bağlı bir gömlek giy. En iyi o yakışacak sana.
Aha, deli gömleği diyorsun yani.
Salak! Bu kılıkta sokağa çıkılır mı?
Ya kardeşim delirtme beni. Sen dua et çırılçıplak gitmiyorum ya. İçlik giydim gidiyorum. Aa. Sinirlenince de kendimden geçiyorum. Özür dilerim anneciğim. Sana değildi bu hareketim yani. Evet Ahsoş. Sen ne düşünüyorsun tatlım?
Ay ben şu anda şoktayım teyzoş. O yüzden bir şey düşünemiyorum.
Ne oluyor lan burada?
İşte işime yarayabilecek tek insan. O biş gel bakayım söyle bana. Sen ne düşünüyorsun? Bir eyleme gideceğim de hangisini giyeyim? Bak şimdi. Şuradan başlayayım. Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Yoksa bunu mu?
Vallahi hepsi süper bence.
Ciddi misin lan?
Çok ciddiyim. Hangisini giyersen giy harika bir cinayet nedeni benim için.
Öf, nefret ediyorum hepinizden ya. Madilikler kraliçesi ve torunları. Baş başa bırakıyorum sizi.
Buyur canımın içi.
Sağ ol. Al bakalım. Hadi fondip.
Ne fondibi?
Beşer abinin yaptığı gibi aniden, hızlıca, manyakça içeceksin. Ağzından dumanlar çıkacak.
Ben deli miyim ya? Ya anneanne benim ağzım yanar, yapma ne olursun.
Tamam yavrum. Bundan sonra hayatının geri kalan kısmında yoğurdu üfleyerek yersin çocuğum. İç şunu sahtekar.
Anneanne çok kötüsün.
Biliyorum. Sen de bana benzeme diye uğraşıyorum. Hadi fondip. Sen de sırıtma öyle pişmiş kelle gibi. Git kendine de bir fincan çay koy.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.